Ne var be? Ha? Yatağın üstüne.
Kazanın olduğu sitenin e, birinci katında oturuyorum. E, kazayı gördük. E, araç bu olduğumuz yerden hiç fren yapmadan şu lafaya çarptı. Lafadan direkt orada tır vardı bir tane. Tırın dorsesine çok aşırı şekilde saldı. Orada saplandı. Arabanın burnu e, dorsenin altına girdi. Biz kazayı duyuyoruz. Benim evim birinci katta olduğu için bu panjurlu evde. Evde bir tane kendimin yangın tüpü vardı. Çünkü e, araç vurunca taksi altına girince yangın çıkmaya başladı. Arabaların ikisi birden yanmaya başladı. Benim evde bir tane tüpüm vardı. Tüpü balkondan aşağıya attım. Küçük tüpü. Ama baktım daha da büyüyor. Bu sefer de evde bizim sitenin büyük bir tüpü vardı. Onu da baş, balkondan aşağıya attım. Orada görevli bir arkadaş geldi. Yangını orada söndürdü. Allah yani orada büyük bir faciayı önledi. Yani araba patlayabilirdi. Orada bir sürü zarar verebilirdi yani.
Lafayı tutmuş, lafayı Tır vardı. Kısaca e, komşuyla röportaj yapabiliriz.